Bugün ekiple beraber Sonic oluyoruz ve Minecraft'ı bitirmeye çalışıyoruz. Ama Eggman yine boş durmadı. Shadow Sonic'i kandırıp bize karşı kışkırtıyor. Fakat bizi yok etmek düşündükleri kadar kolay olmayacak. Çünkü Shadow Sonic'e doğruları anlatacağız ve hep beraber Eggman'den intikam alacağız. Bu macerayı izlemeye hazır mısın? Hadi başlayalım.
Artık göreve hazırsın Shadow Sonic.
Merak etmeyin, Sonic ve arkadaşlarının işini bitireceğim.
Al bu telsizi, zorda kalınca bana seslen. Seni ışınlanarak yanıma çekebileceğim, tamam mı?
Tamam efendim, o görev bende. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi Sonic olduk. Evet arkadaşlar, Sonic olarak Minecraft'ı bitirmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi buradaki kırmızı olan kimsin sen?
5 Hasan.
Ana Hasan, sen kırmızı olmuşsun, ben mavi oldum bu sefer. <laughs> Şuraya bakın.
Abi gel değiştirek ya. Ben kırmızı rengini sevmiyorum.
Bana ne, bana ne, ben Sonic'i seviyorum ama Sonic olacağım ha. Sen kimsin la?
Yürü git ya, yürü git ya.
Sen kimsin oğlum? Bu kim turuncu Hasan?
Dur ses ver bakayım.
Niye konuşmuyorsun oğlum? Evet, tabela geldiğine göre ben pro oyuncuyum diyor. Evet, pro oyuncu, çok şekil olmuşsun. Bu arada arkadaşlar ilk önce yeteneklerimizi keşfedelim. Benim böyle bir kayma yeteneğim var. Bu arada önüme birisi çıkarsa bununla hasar vurabiliyorum Hasan. Senin ne yeteneklerin var, göster bakalım bize.
Hazır mısın?
Hazırım. Aa!
Ben güçlüyüm.
Wow!
Ben de çok güçlü. Gel lan buraya.
Hasan ne kadar güçlüsün. Aa! Ben de güçlüyüm lan. Ben de güçlüyüm. Al bakayım, al. Oo! Hasan, oha!
Al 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 al.
Beni arkaya doğru sıçratıyorsun.
Abi sen benim adımı biliyor musun?
<laughs> Senin adını biliyorum Hasan.
Hayır, Ayı Boğan. Ayı Boğan.
Ayı boğam. <laughs> Oğlum o Recep İvedik değil miydi ya? Bir de bir şey diyeceğim Hasan.
Abi.
Çok yavaşsın oğlum, bana yetişemiyorsun.
Ya abi Sonic'sin normal değil mi?
Aa evet evet. İkinci yeteneğim de hızlı koşma arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hasan bana hayatta yetişemez. <laughs> Bir şey diyeceğim ya. Hasan, bizim yeteneklerimiz güzel.
Saldır.
Bende hız var, sende güç var.
Bende bir de bu var.
Sende ne var pro oyuncu? Oo, hiçbir şey yapamıyor.
Ha.
Oğlum pro oyuncu, sen pro değil miydin? Yetenek yapsana. <laughs> Hasan bu niye yapmıyor bir şey ya?
Benim yeteneğim yok diyor abi. Yetenek gücüm yok diyor.
Ana, yetenek gücüm yok diyor, üzüldü. Sana yetenek gücü alalım. Gel sırtıma atla.
Ana, bu ne? İzleyiciler like atarsa Tails uçar mı? Oo, bunun adı Tails he. Arkadaşlar like atar mısınız? Tails'a uçma yeteneği gelecek galiba. Hadi deneyelim. Bak yukarıda Tails like butonu var. O butonu doldurun arkadaşlar. Like attıkça dolacak. Oo, güzel güzel güzel. Senin için like atıyorlar. Bak yukarıya, yukarıya bak. İşte bu be. Yazık lan yazık, üzüldüm lan üzüldüm. Aa doldu doldu, bar doldu. Vallahi doldu. Şimdi dene bakalım, uçabilecek misin dene. Herkes like attı. Oo, işe yaradı. İşe yaradı, çok iyi. Hasan ben de uçmak istiyorum lan. Ben de uçmak istiyorum.
Abi sen uçamazsan ben uçabilirim.
Yuh.
Bak bana. Hoppa.
Oo çok iyi be. Neyse arkadaşlar, hadi oyunu bitirmeye başlayalım. Şimdi ben odunlarımı kazmaya yavaştan başlıyorum. Samet kesin buradadır. İşte yaktım seni Samet. Gelin arkadaşlar gelin.
Ya bunlar da kim ya? Toplanın köylüler, toplanın.
Hey Samet, burada mısın? Köylüler, Samet'in yerini söyleyin bana çabuk.
Ya ne Samet'i, burada Samet falan yok. Kaybolun gidin buradan. Yaratıklar sizi.
Samet olmadan buradan gitmeyeceğim diyorum size. Dağılın bakayım. Samet çık karşıma. Samet çabuk çık ortaya diyorum sana. Yüreğin varsa gel. Nerede bu ekip? Cevap verin bana. Nereye saklandınız? İntikamımı almam lazım. İntikamımı almam lazım. Neredesiniz?
İmdat, imdat, yardım edin, yardım edin.
Samet çık ortaya dedim sana. <laughs>
Köyümüz yaktı her yeri, olamaz. Ben şimdi ne yapacağımı biliyorum. Samet ve ekibine bunu haber vereceğim. <laughs>
La ver eşyalarımı.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Ne oldu yine sen?
Abi eşyalarımı vermiyor.
<laughs> Proje eşyalarını mı aldı buraya?
Bak gidiyor, bak yukarı gidiyor. Oğlum gelsene şuraya.
Bir şey diyeceğim Hasan, sen de uçmayı dene bakalım, belki uçabilirsin. <laughs>
Allah.
Oo, harbiden uçtun lan.
Gel lan buraya.
Oğlum ben niye uçamıyorum?
Gel lan gel.
Ben niye uçamıyorum? Bir ben kaldım. Aa, gelin buraya, gelin buraya.
Ey, yardım edin.
Ha? Ha? Ne oldu? Ne oldu köylü? Ne oldu? Ne işin var senin burada?
Köyümüzü bastılar, herkesi öldürdüler. Yardım edin.
Kim bastı köyünü? Kim bastı?
Ya Shadow Sonic sizi arıyor. Yakalarsa var ya çok pis yapacak, haberiniz olsun.
Ne demek lan çok pis yapacak? Shadow Sonic kim oğlum? Hasan, Shadow Sonic kim? Köylü gel buraya, gitme. Gel buraya.
Ölü.
Annem öldü, babam öldü, ben de kaldım.
Dur köylü dur bir ya. Sakin ol. Biz bir öğrenmemiz lazım bu işi. Hasan sen biliyor musun? Proncu sen biliyor musun? Shadow Sonic kim oğlum? Sonic bu kadar değil mi? Al işte bunun adı Tails. Senin adın ne Hasan?
Knuckles.
Knuckles. Benim adım Sakınız. Yok pardon. Sonic, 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 Sonic.
Abi çok güçlü diyebilirim ama Mahmut dede daha iyi bilir.
Aa doğru. Mahmut dedeye soralım arkadaşlar. Mahmut dede. Koşun o zaman. Hep beraber köylü. Sen de bizde gelme. Sen gelsin mi Hasan, bunu ne yapalım? Dur dur dur. Tamam gel.
Bay bay. Bay bay.
Gel gel, üzülüyor üzülüyor.
Abi gel. Gel
Ben ne yapacağım?
Tamam bak, seni güvenli bir yere götüreceğiz. Şurada solda dümdüz gidiyorsun 100 kilometre. Bir tane daha köy var. O köye de ki Samet Parlak beni gönderdi de sanırlar. Hadi güle güle. Hadi güle güle.
Tamam, çok sağ ol.
Bay bay.
Rica ederiz. Hasan koşun gençler, koşun. Mahmut dede koş koş koş.
Geliyorum geliyorum.
İşte dedem buraya gelmiş Hasan, görüyor musun?
Allah Allah. Abi ne yapıyor bu adam ya burada?
Mahmut dede, Mahmut dede ne işin var burada ya? Karların içinde ne yapıyorsun?
<coughs> Siz de kimsiniz?
Biziz biziz. Dede dışarı çıksana ya. Ben Samet, bu Hasan, bu da pro oyuncu.
Heh, beni kandırıyorsunuz değil mi? Gidin buradan, çok kötü yaparım sizi. Sandalyeyi kafanıza vurmayayım ha.
Ya dede ne alaka ya? Ben Samet, Samet, Samet Parlak. Sonic'e dönüştük. Bu videoda böyleyiz.
Desene Samet evladım. Ben de siz beni kandırıyorsunuz zannettim. Nedir derdiniz söyleyin bakalım.
Oo dede hazırlıklısın he. Sen burada ne yapıyorsun ya? Kış, soğuk, karın içinde ne işin var?
Evlatlarım, ben karı çok severim, bilmiyor musunuz?
Tamam ben de karı severim de ne alaka yani şimdi?
Ben de severim hem de sarışın olanlarından.
Ne alaka sen ya? Sarışın kar mı var?
Para demedi mi?
Karı derken of, aklın gücün kızlarda Hasan. Karı derken o anlamda demedik.
Aa, dede. Aa, dede kafama vurdu.
Sizi dinliyorum, çok vaktim yok.
Dede bizi Shadow Sonic adında biri arıyor. Bu Shadow Sonic kimdir? Nedir? Bize bir anlatır mısın?
Ha, demek Shadow Sonic ha? O zaman bu hikayeyi iyi dinleyin.
Aferin Shadow Sonic. Aferin evlat. Ha ha ha. Senin babanı Sonic öldürdü. Unutma bunu. Sonic babanı öldürdü ve intikamını al. Haydi aslanım.
Tamam, Sonic'i yok edeceğim. Samet ve ekibini yok edeceğim. Onlar karşımda duramayacak. Bütün hepsini yok edeceğim. Çok sağ olun efendim. Sizin istediğiniz her şeyi yapacağım.
Haydi güle güle. Selametle. Ha ha ha. Kaos zümrütlerinin gücü şimdi bütün dünyayı yok edecek. İşte dünya yok oluyor. 10 dakika süre başladı.
Ne? Gerçekten Eggman mi yaptı her şeyi?
Vay be.
Evet, maalesef durum böyle.
Hasan, Shadow Sonic bizi düşman olarak düşünüyor.
Samet abi yapacak bir şey yok. Onu yakalayıp doğruları anlatacağız.
Oo tamam arkadaşlar, o zaman Sonic Team hazır. Onu yakalayacağız ve doğruları anlatacağız. Doğrular her zaman ortaya çıkar arkadaşlar. Yalancının mumu ne zamana kadar yanar?
Yatsıya kadar.
Hayır, ilkindiye kadar.
Yatsıya kadar.
Woo!
Evlatlarım, kendinize iyi bakın, dikkat edin.
Arkadaşlar gelin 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 gelin. İşte bu köydeymiş.
Geliyorum abi. Çok hızlısın.
Gel Hasan, dikkatli ol. Yanında bir tane böyle kirpi gibi, nasıl desem böcek gibi bir şeyler. Oo, Oo, Hasan kalabalık geldiler. Kalabalık geldiler.
Bismillah. Ne yapacağız?
Tahta kılıçla mı alacağız bunları? Tahta kılıçla alabilir miyiz? Dur dur dur.
Abi ben güçlüyüm.
Dönerek işlerinden geçeceğim. Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Bom bom. Şunları yok et, şunları yok et.
Heh, tamam.
Heh, bir tanesi gitti. Hasan dur.
Hop, ne oldu?
Bunun taktiğini biliyorum. İzle. Bak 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 şu böceklere bak.
Hey.
Üstüne zıpla, üstüne zıpla. Hayır. Üstüne basmamız lazım.
Tamam.
Üstüne basacaksın. Üstüne basacaksın.
Bastım bunu.
Bastın mı? Olmadı oğlum, olmadı olmadı.
Evet.
Allah.
Nasıl öldü ya abi.
Aha vallahi dırıt dedi, para geldi. Aha. Vallahi Sonic oyunu oynuyoruz şu an.
Aha.
Vallahi. Aha bu da gitti. Oo 3 tane oldu, 3 tane.
Tamam bunu da öldüremez.
<laughs> Çok iyi lan.
Abi bak ben bir vurdum mu ölüyorlar he.
Hasan aa. Bunlar da bana vuruyor. Hasan sen uçabiliyorsun, bunları daha rahat. Bronzuyla siz onları alın. Siz onları alın. Siz onları alın.
Tamamdır.
Hop. Şöyle şunu alıyorum. Şunu. Nerede la bu Shadow Sonic? He? Gördünüz mü Shadow Sonic nerede? He? Gördünüz mü Shadow Sonic nerede?
Elemanları burada ama kendisi yok ustam. Ha burada burada burada. Oo.
Hey! Siz mi geldiniz? Ana! Evet dur! Ah dur Shadow Sonic dur dur dur! Hasan pro oyuncu. Siz kenara geçin. Siz kenara geçin. Ben her şeyi anlatacağım. Durun orada.
İyi misin abi?
Shadow Sonic bir dakika bekle. Seninle konuşmamız lazım. Hey! Sen ne konuşmaksızdan bahsediyorsun? Seninle senden alacağım bir intikamım var. Ya ne intikamından bahsediyorsun? Shadow Sonic! Aa! Şimdi baş başayız. Bugünü uzun zamandır bekliyordum Samet. Artık işini bitireceğim. Ya sana anlatmam gereken şeyler var diyorum. Sen işini bitireceğim diyorsun. Seni kandırdılar. Eggman seni kandırdı. Ne diyorsun? Patronumun adını ağzına alma. Of of of. Arkadaşlar bunu nasıl konuşacağım ya? Çıldıracağım. Dur artık dur. 1,5 kalbim kaldı dur. Oh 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 oh. Dur dur yapma dur yapma dur. Artık ölüm vaktin geldi Samet. Öleceksin. Hayır hayır.
Abi!
Hasan hoş geldin. Hasan hoş geldin. Yardım et yardım et yardım et.
Ne oluyor abi?
Şunu sıkıştır sıkıştır şunu.
Lan oha ne yapıyor bu?
Ha ha hepinizi öldüreceğim hepinizi.
Yürü git lan.
Lan oğlum dur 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 dur.
Lan burada dur dur dur.
Tamam Hasan dur.
Dur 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 dur.
Dur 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 dur.
Heh.
Şimdi biz senin dostunuz aslında diyoruz. Neden inanmıyorsun? Hayır hayır. Robotnik acil yardım et. Robotnik acil beni çek. Robotnik. Hasan.
Abi.
Sence Robotnik bunu çekecek mi? Yardım edecek mi?
Bakayım. Yok değmez buna ya.
Etmeyecek tabii ki de. Robotnik sana diyorum hemen yardım et bana. Buradan kurtulmam lazım. Robotnik. <laughs> Ya Shadow Sonic.
Bak burada bak.
Bize inanmadın. Bak bu telsiz sahte. Seni kandırdı Eggman. İnan bize artık. Ne? Gerçekten mi? Olamaz, olamaz. Benim babamı öldüren kişi sen değil miydin Sonic? Ya ben senin babanı niye öldüreyim ya? Biz burada Minecraft oynuyoruz, YouTuber'ız ya. Ben Samet Parlak, bu Hasan, bu da pro oyuncu. 4 milyon abone olacağız. Niye senin babanı öldürelim? Demek Ben kandırıldım ha. Çok, çok özür dilerim. Köylülerden de özür dilerim. Çok kişiyi öldürdüm. Olamaz. Ben ne yaptım? Hayır. Hayır. Böyle yaşamak istemiyorum. Olamaz. Ne yapacağım şimdi? Tamam dur, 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 üzülme. Hasan yemek ver, yemek ver bize. Ben de öleceğim vallahi. Yemek ver.
Al abi al.
Şimdi arkadaşlar hep beraber plan kuracağız ve intikamımızı alacağız. Eggman'i yakalayıp intikam alabiliriz. Böylece kendini affettirebilirsin Shadow Sonic. Ama bize yerini göstermen lazım. Tamam. Beni kandıran Eggman'in yerini söyleyeceğim. Hep beraber takım olalım arkadaşlar. Eggman'i yok edelim. İşte bu be, işte bu. Allah Allah. Çok ıssız bir yere geldik Hasan. Sence bu doğru mu? Tuzak olmasın.
Sen bize tuzak mı yapıyorsun lan?
Tuzak mı yapıyorsun sen bize? Hayır arkadaşlar, durun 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 durun. Ne tuzağı ya?
Oğlum adam akıllı dur.
Burada gizli bir tuş var. Bakın buraya. Aa, ana! Burada tuş varmış.
Sen basma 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 basma.
Dur basmayalım basmayalım basmayalım. Geri çek, geri çekil, geri çekil.
Dur çekil.
O zaman gizli tuşsa sen bas, sen bas.
Sen bas.
Tamam basayım bakın. Ana! Harbiden gizli bir yer var Hasan, doğruymuş.
Oha. Wow.
Oha bakayım. Oo! Dur dur oğlum dur ya dur. Şimdi arkadaşlar plan yapmamız lazım. Ben koordinatörünüz Samet Parlak, Sonic Parlak. Şimdi pro oyuncu dur oğlum, çocuğa vurma. Sen uçabildiğin için gözlemci ilan ediyorum seni. Uçacaksın ve etrafı kontrol edeceksin. Bir şey olduğu zaman bize haber veriyorsun, tamam mı? He, görev yerini hemen aldı. Pro oyuncu, seni seviyorum adamım ya. Hasan hadi biz de gidelim. Sen önden geçiyorsun, önden geçiyorsun. Tamam, takip edin beni arkadaşlar.
Lan.
Aa, sıkıştım Hasan, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Hasan bura bayağı bir derin, bayağı bir derin.
Derim ben.
Allah Allah, derin hem de serin.
Aa.
Arkadaşlar dikkat edin arkadaşlar.
Aa.
O, a, a. Allah Allah oğlum desene burada güvenlik silahları var. Ya bu diyecektim mi, vakit olmadı. Onları durdurmak için kırmalıyız. Nasıl kıracağız Hasan?
Benim kazmam var.
Kılıç var bende de. Atla atla. O kamera. Aa, aa. Kırılmıyor lan, kırılmıyor.
Kazmayla kırılmıyor, kazmayla kırılmıyor, kazmayla kırılmıyor.
Allah Allah, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Ne yapacağız, ne yapmalıyız? Arkadaşlar anahtarları alın. Ne anahtarı ya? Bu anahtarlarla onları kapatacağız. Gelin. Tamam tamam. Allah Allah Allah.
Oğlum nasıl kapatıyoruz?
Kapanmıyor oğlum. Aa!
Ya.
Oğlum bizi mi kandırıyorsun? Arkadaşlar durun, halledeceğim. Hemen hallediyorum. Siz yukarıda bekleyin. Tamam Hasan bekle ya, bekle ya.
Tamam.
Onlara vursun ya, bize vurmasın. Oo, arkadaşlar bu arada 4 milyon abone olacağız. Abone olur musunuz? Teşekkürler abone olduğunuz için. Şimdi Hasan çözdü mü? Çözdü mü? Oo hepsini al. Yok lan bir tane daha. <laughs> Ha, blok koyuyor lan, doğru, mantıklı.
<laughs> Ulan.
Şöyle şuraya da koy.
Vurma.
Tamam tamam tamam, oldu oldu oldu. Buraya nasıl yapacağız? Geçebiliyor musun?
Adal var herhalde.
Dikkat et Hasan.
Hiçbir şey olmuyor.
Oh tamam güzel. Oh, Hasan Hasan Eggman orada işte. Bak kapsülün arkasında.
Hop lan orada.
Allah bilmiyorum ne yapıyor da. Şu parkuru geçmemiz lazım. Oo, şöyle dikkatli olun ama, dikkatli olun. Takip edin beni. Hop hop. Yavaş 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 yavaş. Ulan Hasan hani parkurda proydun lan? Hani parkurda proydun?
Sen bekle bloğum var, çıkacağım. Aa!
Aa, yamuluyoruz. Çıksana artık, çık şuradan. Oğlum bu ne lan Shadow Sonic'te?
Aa dur oğlum ben uçabiliyorum lan.
Doğru, uçarak geçsene oğlum. Shadow Sonic sen de çık. Arkadaşlar pardon ya, çıkamadım, pardon pardon. Dur arkadan geri geleceğim. Hadi oğlum gelin ya, gelin artık. Eggman!
Senin var ya, senin var ya, işini bitireceğim.
Ha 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 ha. Sen mi benim işimi bitireceksin ufaklık? Siz geçin bakayım şöyle kenara.
Ne demek geçin lan? Sen görürsün.
Hareket edemiyorum lan.
Hasan ekranım ne oldu? Shadow Sonic.
Ne oldu?
Shadow Sonic'i aldı. Hayır arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Maalesef yine kapsüle girdim.
Ha ha ha.
Hayır.
Lan Hasan sen de mi hareket edemiyorsun? Ne oluyor?
Abi.
Vallahi kaldık. Vallahi kaldık. Hasan dönebiliyorum, hareket edemiyorum. Vallahi.
Aha aha aha.
Aha düzeldi. Aha düzeldi. Oğlum bak seni çok pis yapalım. Shadow Sonic'i bırak.
Hayır, öldüreceğim onu. Yok edeceğim. Sizi de öldüreceğim. Ve Minecraft dünyasını yok edeceğim.
Gel lan buraya, sen kimi yok ediyorsun?
Kalkan aç, kalkan.
Oo! Hasan bu ne oğlum, buradan geçilmiyor lan. Şuradan geçerim.
Kalkan aç.
Kenardan geçerim. Kenardan geçerim. İçinden de geçerim. Al sana gücü.
Oğlum abi bunu uçuramıyorum.
Hasan sen çok güçlüsün. Uçursana bunu.
Uçuramıyorum.
Oğlum siz kimsiniz daha? Siz kimsiniz? Bir dakika sonra dünya yok olacak. Ha ha ha.
Ne diyorsun lan sen?
Ne? Bir dakika mı kaldı? Olamaz Hasan, olamaz. Bir dakika kalmış. Of, bırak Shadow Sonic'i. Dünyayı da durduracağım. Sen görürsün lan, sen görürsün.
Aa!
Yeter artık. Hasan aynı anda saldır.
Yeter lan! Aa!
Hasan iyi misiniz?
Abi.
Bura neresi böyle? Böcekler falan var, parkurlar var. İyi misin?
Neredesin?
Vallahi ben buradayım, sesim geliyor ama.
Abi.
Pro oyuncu, senin sesin gelmiyor.
Buranın sesin gelmiyor, haberin olsun.
Allah Allah, Pro oyuncunun sesi niye gelmiyor arkadaşlar ya? Neyse, ben Sonic olduğuma göre bu parkurun içinden geçerim lan. Aa, uuu. Hasan zıplamalı parkur var burada. Böcekler var, hepsini öldüreceğim, hepsini öldüreceğim. Çabuk acele edin, bu parkuru bitirmeliyiz.
Aha.
Aa, aa, aa. Lan oğlum Sonic'im lan ben. Sonic'im lo. Bundan da paramızı aldık. Şimdi Hasan yapabiliyor mu parkuru?
Yapıyorum yapıyorum.
İnşallah ben de yapacağım. Hop şöyle.
Aa. İşte.
Hop ben güzel geçiyorum ha. Huhu. Hasan kaç tane yüzük topladın?
16.
Oo, dönen parkura geldim. Vallahi çok zor Hasan.
Dönen parkurda denen çalışan benim olduğum yer mi? Böyle şey oluyor. Seni geri ittiriyor.
Vallahi bilmiyorum da çok fena dönüyor. Hop. Wow. Oh be, buraya da geçtim. Ama çok zor. Bir şey diyeceğim Hasan, siz uçarak geçseniz oğlum.
Haklısın abi.
Neredesin lan, neredesin? Ana Hasan.
Abi.
Oha geçtin mi? Dur lan ben de geliyorum. Yuh ne kadar hızlısınız. Ben de Sonic'im, fişek gibi giderim. Allah. Şöyle. Drink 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 drink. Drink drink.
Bitiriyorum.
Hasan ben bitiremiyorum ama bitireceğim.
Bitirdim. Bitirdim.
Yemin et.
Vallahi.
Geliyorum.
Uh.
Son 10 saniye. Ha ha ha. Sonic geçemeyecek.
Ne? 10 saniye mi? 9, 8. Allah! Aa, aa, olamaz! Olamaz! Ne yapacağım? Aa!
5, 4, 3.
İşte zaman bükme eşyası. Ve zaman dondu. Oo, arkadaşlar son 3 saniye kala durdurdum zamanı.
Lan!
Ve işte bu kadar. Hasan bitirdiniz mi?
Abi donduk.
Ana ben sizi unuttum. Dur dur. Sadece insanların donmasını açıyorum. Hop.
Aa, teşekkürler.
Tamam. Şimdi alacak intikamımız var. Eggman beni bekle. Eggman biz geldik. Ha.
<laughs>
Ne? Nasıl? Makinede durdu. Olamaz.
Hasan gel gel gel. Ne oldu lan, ne oldu?
Yürü.
He, hani yok edecektin dünyayı?
Ben kaçıyorum. Aa, görüşeceğiz sizle. Aa, buraları da geçmek zormuş ya. Allah gelmesinler.
Ya dur ya Samet abi ne yaptın ya?
Hasan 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 dur oğlum dur.
Samet abi niye bıraktın ya?
Oğlum bırakmadım bırakmadım. Gel beraber izleyelim.
Ya gidiyor işte.
Hayır hayır, burayı izlemek çok keyifli olacak arkadaşlar. Beraber izleyelim. Gel Hasan gel şimdi gel. İzle izle.
Kaçmam lazım. Hemen buradan kaçmam lazım. Hemen kaçmalıyım. Sen de kimsin? Olamaz, olamaz. Dur, yapma.
Aa, gördün mü Hasan? Pro oyuncu.
Ne oldu lan?
Pro oyuncu güvenlikçi oğlum.
Helal lan sana.
Güvenlik pro oyuncu. Helal adamsın be adamsın. Şimdi Shadow Sonic'i kurtaralım. Arkadaşlar çok sağ olun. İyi ki varsınız. Sizi seviyorum. Biz de seni seviyoruz. Hadi çık dışarı. Allah Allah Hasan yanlış bir şey mi yaptık?
Yok yok, bence şu an doğru şey yapıyoruz.
Hadi çık çık çık. Çık la çık la. Çık çık çık.
Aha!
Oley be, çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız dostlar. Sen de iyi ki varsın Shadow Sonic. Biz artık böyle ekip olalım ve herkesi yok edelim. Hayır dostlar, benim gitmem lazım. Babamı kim öldürdü bulacağım. İntikamımı almalıyım. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. İyiliğinizi unutmayacağım. Tamam Shadow Sonic, kendine iyi bak. Evet arkadaşlar, umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Samet Parlak peluşlarından hala almadıysanız sol alta tıklayıp alabiliyorsunuz. Ekranda da yeni videomuz var. Oraya da tıklayıp gelebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.